Arkadaşlar Kanatlar Alemi Samsun kanalından merhabalar. Fazlıcan, Alican, Mercan. Mercan. Selamlar. Bakın arkadaşlar ne yapıyor bizimkiler. Alican. Hayır Alican. Gel buraya. Gel Alican gel. Arkadaşlar bizim yeğenler ve kızım e, pancar yaprağı, lahana, kazları, buranın köy kazlarını buldular. Onlara o pancar yapraklarından veriyorlar şimdi. Bu tarafa gelin, onlar gelirler. Gelin bu tarafa Alican, gel bu tarafa. Onlar gelecektir, gelin. Fazlıcan sen de gel. Bak sizin bıraktıklarınızı nasıl yiyecekler şimdi, bakın.
Şey var, he, inek var. Keçi gibi, keçi gibi inek var. Bırak bırak. Bak, bak gelirler. Lan gel.
Mercan sen de atabilirsin kızım. Evet.
Arkadaşlar bence e, kazlar neden bu kadar şey e, bağırıyor, e, şey işte vaklıyorlar? Çünkü yani kavga bence bu, yani yemek kavgası olabilir diye düşünüyorum.
Gerçekten.
Evet.
Ama kazlar yeşili seviyormuş değil mi Mercan?
Evet.
Hadi git al gel.
Arkadaşlar bu kazlar hep burada yaşıyorlar. Hep bu alanda geziyorlar. Bu alandan çıkmıyorlar. Yani şu taraflara falan gitmiyorlar. Yani bu kazların burada yaşıyorlar sürekli. Gitmede hevesleri yok bence.
Evet. Bunlar e, yeşilin dışında sence Mercan ne yiyorlardır?
Ee, yumurta kabuğu belki yerler.
E, yumurta kabuğu yok ki burada.
Ha, buradan.
Evet, bu alanda ne yiyorlardır ve bence bak karınları doydu. Bence Fazlıcan daha toplamana gerek yok, gittiler.
O zaman biz de gezeriz.
Hadi gidelim o tarafa doğru.
Ama fazla
Fazlıcan çabuk gel, elindekileri çabuk getir. Gidelim o zaman, bahçeye gidelim bakalım. Bahçede meyvelerden neler var.
aslında meyve yiyor olabilirler. O yani bir yerden yabani bir meyve yiyor olabilirler.
Efendim.
Acıktıklarında bunları yerler.
Tamam. Hadi gelin bakalım. <clears throat> Serdar. Semaver yanıyorsa gel. Meyve bahçesine geçiyoruz. Tamam. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Köpek vardır. Koşun bakayım. Ha, kilitli mi bura? Evet, meyve bahçesine giremeyeceğiz çünkü babam kilitlemiş burayı. Zaten meyve de sadece ayva var arkadaşlar şu anda. Ama şurada sanki elma veya armut da var gibi. Şey.
Amca.
Efendim oğlum.
Amca.
Efendim.
Armut yok artık.
Evet. Bayağı büyümüş meyveler. Bu sene kış kesinlikle çok olacak. Onu onu kesin anladım yani.
Burada bir tane diken var.
Evet.
Yandı ellerim. Yandım ellerim.
Evet.
Baba gideceğiz mi oralara?
He?
E oraya gidelim.
Oralara gideceğiz mi?
O tarafta ne var?
Ne bileyim gölge alanlar var. Değişik.
Mercan ne yapıyorsun orada?
Ağaca çıktım.
Neden?
Canım istedi.
Canın istedi. Köyde, köyde zaman geçirmek güzel ama değil mi?
Evet, en çok da ağaca çıkmak.
Evet, harikasın.
Mesela ağacın şu dalında otursam çok güzel olabilir.
Ya.
Bacan üstüne düşer at. Heh, efendim?
Ya.
Yani şuradaki dalda otursaydım.
Ben biraz daha büyümen gerekiyor.
Evet. Çıkamam bile.
Evet, biraz daha büyümen gerekiyor kızım.
Benim kalbim çıt çıt attı, kırıldı hem de.
Geliyorum. Arkadaşlar köydeyiz. Alican, Fazlıcan ve Mercan yarış yapacak. Alican daha iki buçuk yaşında olduğu için ona avans verdik. İki, şu anda koşu pozisyonunu aldılar. Benim başlama işaretimle birlikte yarışa başlayacak ve birinciye büyük ödül var. Bekleyin. Bekleyin. Evet, bakalım bu koşunun galibi kim olacak? Ee, Mercan mı? Alican mı? Fazlıcan mı? Şimdi startı veriyorum. Hazır! Başla! Evet. Evet, şu anda Mercan geçti. Alican, Alican ön planda. Mercan bayağı hızlandı. Mercan hızlandı. Fazlıcan en geride kaldı. En dış kulvardan Mercan koptu geliyor. En dış kulvardan Mercan koptu geliyor. Mercan, evet, kapıya kim önce varacak? En dış kulvardan Mercan Şencan <clears throat> birinci ve son hatayla Fazlıcan ikinci ve Alican maalesef üçüncü oldu. Tebrikler çocuklar. Ödül babanın öpücüğü. <laughs> Evet, Fazlıcan amcasının öpücüğünü duyunca yarışı kaybettiğine sevindi arkadaşlar. Onun için Mercan, <laughs> Mercan hayal kırıklığı yaşadı. Neyse, ben sana bir hediye alacağım.
Boşuna mı ben nefesimi harcadım burada?
Harcamadın, sana güzel bir hediye gelir, söz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köyde e, eğleniyoruz.